Merhaba canlarım. Bugün ne yapıyoruz? Kaç gündür yine video atmıyordum. Yani bir şey olmadı. Video atmak pek istemiyordum. Yani video atmayı pek istemiyorum derken yani yorgunum arkadaşlar. Kaç gündür video atmak yani birazcık yoruluyordum. Bir videomda da yani çok yorulmuştum. Bugün oturdu, oturduğum yerden arkadaşlar oyun videosu atacağım. Five Free falan. Arkadaşlar ben bu oyunu diyemiyorum. P U B G değil. P U B G oynamıyordum ben artık. P U B G bıraktım. Ama arkadaşlar Free Fire işte ya. Free Fire mı? Free Fire herhalde. Bugün o oyunu oynayacağız işte arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açıl be kardeşim be. Neyse arkadaşlar bu oyun açılınca ben size haberdar veririm. Bay bay. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şimdi şeyleri kuşandık. Kuşandık birilerini üf. Arkadaşlar çelik yelek gibi bir şey. Seviyem yirmi sekiz. Daha ben bu oyuna yeni başladım. Çok ben oynuyordum da. Hadi o zaman bir maç atalım. Güzel bir lootlanalım arkadaşlar. Sonra. Evet açılıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kazanırız diye dua ettim. Ben bu oyuna arkadaşlar oyuna daha yeni başladım. Daha. Arkadaşlar birazcık zorluk çekiyorum şeyin yüzünden. Ha, tamam böyle iyi oldu. Ohohoho. Maçın başlamasına on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başlayalım. Arkadaşlar siz de indirmeyi unutmayın. Adam Eymen Mertcan. Fire fire. Arkadaşlar ben bunu diyemiyorum ya. Fire fire. Fire fire mı? Fire fire mı? Fire fire herhalde bilmiyorum. Hemen şöyle doluk bölgesine at, atlayışımızı yaptık. Kaykayımızla beyaz.
Oo, çatıya inmeyelim. Sonra arkadaşlar bir sürü adam indi lan. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya abi bu ne ya? Ya arkadaşlar üç dakika içinde canınız. Arkadaşlar hemen öldük, bu ne ya? Neyse hemen yeniden canlandık. Doruk'a kesin gidelim. Arkadaşlar gitmeyeceğim işte oraya. Şuradaki evlerden hemen lootlanalım. Bu ne abi ya? Gitti o kadar emek. Ben ne emeği? Zaten arkadaşlar daha şey yapmadık. Emek diyorum ben de ya. Arkadaşlar bakın şimdi yine ölürsek var ya. Hadi. Arkadaşlar adam var. Yes. <gasps> Canım bir. Vallahi de canım bir arkadaşlar. Canım bir arkadaşlar. Arkadaşlar canım bir, ben ne yapacağım? Arkadaşlar ayva yedik. Çok iyi bir insanlar. Abi ya. Öf, öf. Canım çok az arkadaşlar. Arkadaşlar adamdan kit buldum da kit yetmedi işte. Allah'ım. Allah'ım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar ben güzel bir lootlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar kendime cam buldum. Ama bir kiti buldum. Hop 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 hop. Ne yapıyorsunuz lan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hemen çelik yelek falan da aldık arkadaşlar. Of arkadaşlar kitim bitti. Ya canım azalırsa şey yapacağız. Arkadaşlar naneyi hala yedik. Hala kurtulamadık. Aa şurada kit varmış, hemen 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 hemen. Hemen Allah hemen Allah hemen Allah hemen Allah. Koş arkadaşlar koş koş. A K M falan da var arkadaşlar. İki tane kit buldum. Çok iyi. Hemen canımızı fullleyelim şunlarla. Tamam arkadaşlar şimdi hazırız. Gelin şimdi gelin şimdi. Arkadaşlar yanlışlıkla basıp duruyorum ya. Of lootlandık, iyi lootlandık. Şöyle hemen şarjör değiştirelim.
Arkadaşlar karşıma birisi falan çıkarsa. Abi arkadaşlar şurada birisi var. Geberttim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu mantarları yiyelim. Canı fullensin. Oh yarısını koşma. Oh oh. Oh oh. Ya arkadaşlar. Ay şu kafa kameramı alanın oraya koymuşum. Mal gibi. Öf öf öf. Şöyle olsun arkadaşlar var ya. Bugünlük de böyle yapacağız. İdare edelim bari ya. İdare edin arkadaşlar. Tam şöyle kameraya koyun. Arkadaşlar çünkü şurada harita var ya. Ben haritayı görebileyim o yüzden. Oraya koydum. Ha şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam şöyle kameraya bakarken size doğru bakamıyorum.
Battle Royale'de tarzını konuş.
Evet. Hemen hızlıca atladık arkadaşlar. Dava e, ova yerleş yerleşkesine atlıyoruz. Ova yerleşkesi. Sizler arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, paraşütümüzü açtık. Arkadaşlar artık her gün kanalıma girin. Artık her gün video çekeceğim. Evet. Aa ne oldu kamera? Arkadaşlar her gün video çekeceğim, haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Evet aynen aynen.
Arkadaşlar bugün artık ben de video atacağım. Arkadaşlar siz Ferit abi Öf, arkadaşlar siz Ferit abi biliyor musunuz? Arkadaşlar yani benim ama en sevdiğim kanal. Ay. Ya yine mi başladık ya? Arkadaşlar ben burada sinir krizimi geçireyim ya. Neyse. Ben burada sinir krizimi geçireyim ya. Arkadaşlar kamerayı yani nereye koyacağımı bulamadım. Oraya koyuyorum. Ya abi ya, bekleyin arkadaşlar, ben düzgün bir yere koyacağım. Şuraya koydum arkadaşlar, bakın. Sizler de görün. Tam böyle iyi ya, böyle iyi arkadaşlar. Aynen orada. Zaten arkadaşlar orada emoji falan yapıyoruz. Emoji de yapmayız artık. Zaten emojiye gerek yok. Evet. Arkadaşlar win alır mıyız ya? Win alırız hadi ya. Win alalım hadi. Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar biz herhalde win alamayacağız. Yok. Alamayacağız arkadaşlar win ya. Neyse arkadaşlar size konuşuyorum diye. Win de alamıyoruz ya. Arkadaşlar videoyu başlattım. Arkadaşlar buraları artık almayacağım. Çünkü kısa sürsün yani. Arkadaşlar şöyle yapak mı ya? Ben güzel bir lootlanayım, böyle canımı falan yapayım, silahımı falan kuşanayım, size öyle gelin. Evet öyle yapalım. Arkadaşlar yani bu videodan da bu kadardı. Arkadaşlar o otomatik olarak yeniden bağlanıyor diyor. Videodan da bu kadarmış. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.